Kuşçu camiası herkese merhabalar. Kanal tanıtımı var arkadaşlar. Diyarbakır'dan Mustafa Can isimli bir genç kardeşim var. Onun YouTube'da Mirocu Rüzgar Can isimli bir kanalı var arkadaşlar. Onun e, kanal tanıtımını yapacağız İnşallah. Bu kardeşimiz çok küçük yaşlardan e, beridir e, Irak kuşu besliyor. İşte Miro'dur, işte Musul Gaga'dır, e, Yusufi'dir, e, Şebap'tır. Bu ayarda kuşlar besliyor. Irak kuşları besliyor. E, dolayısıyla e, videosunda da göreceksiniz. Gerçekten çok güzel kuşları var. Bakın gerçekten diyorum. Şu anda piyasada Miro diye satılan kuşlar, onlar e, Mirocu Rüzgar Can'ın kuşlarının yanında, Mustafa Can'ın kuşlarının yanında e, Muro diye geçer. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Miro ile Muro'yu birbirinden ayırmanızın vakti geldi. Normal şartlarda ben para için güvercin besleyen insanlara zerre e, saygı duymuyorum. Şöyle ki bu işten e, evini geçindirenler istisna. İşte pet shoplardır, derneklerdir. Bunlar istisna. E, bu işi yaparken aynı zamanda da kuşu sevmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birçok bir insan son zamanlarda sırf parasından sebep e, işte tabiri caizse tırnak içerisinde e, pahalı kuşlar besliyorlar. Daha adam kuşu tutmayı bilmiyor. Ama Mustafa Can öyle değil. Mustafa Can kardeşim küçüklükten bu yana e, Irak kuşlarına, Musul kuşlarına gönül vermiş bir isim. Dolayısıyla ileriki zamanlarda tekrardan Birol Karalı kanalında tanıtım yaptıracak. Kanalın tanıtımını tekrardan yaptıracak. Ben buradan da Mustafa Can'a da sesleniyorum. Bana güzel kuşlar gönder. Mustafa akıllı ol he. Bana çok güzel kuşlar bekliyorum kardeşim senden. Sadece Miro değil. Baktım kuşların çok. Ee, yanına bir takım da böyle e, resasi falan ekleyebilirsin. Veya Musul kuşu da ekleyebilirsin. Musul gaga ekleyebilirsin. Şimdi Mirocu Rüzgar Can kanalı için çekilişe attığım kuşları göstereyim arkadaşlar. Erkeği bu. Bakın arkadaşlar arka tepe. Şurada. Kuşumuz söküktür. Kuşumuz söküktür. Daha, daha kışlamıyorum kuşu. Yani yeni yeni alıştığından ötürü kuşumuzu daha kışlamıyorum. Geç bakayım erkek. Tüy de. Onun yanına da arkadaşlar şurada anaç bir dişimiz var. Bu kuşumuz da oyunludur. Bakın bunun rengi falan parlaklığı da çok güzel. Bu da oyunludur arkadaşlar. Kuşlar daha yeni yem yedi. Bakın burada. Göstereyim, siz inanmazsınız. Bakın. Çok güzel anaç bir dişi. Bol aynalı.
Az kala kanadını sakatlıyordu ha. Burada bol aynalı çok güzel bir dişi. Bakın bu da anaç dişidir. Bunları alın üretin arkadaşlar. Çekilişi ben ee, bu sabah yayınladım. Yarın akşam çekilişi sonuçlandırırız, olur mu? Bakın yan yana duruyorlar orada. Ben fotoğraflarını da alayım. Şöyle sıkıştırayım onları. Ayrıl da gel. Kızıl ayrıl da gel oradan. Ayrıl ayrıl ayrıl. Evet güzel. Çok güzel. Çok güzel. Alın, sarıkır istiyorsunuz arkadaşlar. Sarıkır arayan arkadaşlar özellikle girin çekilişe, şansınızı deneyin. Parlaklıkları on numara. Hiçbir eksikleri yok. Bakın erkek de öyle, dişi de öyle. İkisi de kuş güzeli. Birisi genç erkek oyunlu, birisi de anaç dişi oyunlu. Alın mis gibi kuşlar, şansınızı deneyin. Bana diyorsunuz ki çekilişe katılıyorum, bana ne zamandır katılıyorum çıkmıyor. Arkadaşlar o dediğiniz konuyla alakalı yapabileceğim hiçbir şey yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Türkiye'nin her yerinden çekilişe katılmanızı bekliyorum. Kuşa ihtiyacınız yok veya kuştan kuşun getireceği paraya ihtiyacınız yok. Sadece Birol Karalı'ya destek amaçlı da çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişten çekilişi kazanan arkadaşları ben bugüne kadar hiçbir zaman mağdur etmedim. Hiçbir zaman mağdur etmedim. Ya kuşu gönderdim ya parasını gönderdim. Sözümü tuttum yani. Hem de e, I B A N numarasını istiyorum. Mesela çok uzağa çıktı kuşlar. I B A N numarasını istiyorum. Ona bir cep harçlığı gönderiyorum. Hemen tıkadak anında. Birol Karalı'nın hesabı Allah'ın izniyle şaşmaz. Ee, dediğim gibi çekilişi eleştirenler var. İşte sistemini değiştir. Arkadaşlar sistemini, sistemde hiçbir şey yok. Hiçbir sorun yok. Çünkü teker teker sayıyorum arkadaşlar. Tek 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 sayıyorum. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Şimdi sistemli bir çekiliş programı yaptığınız zaman ona daha mı çok güveneceksiniz yani? O anlama mı geliyor?
Kimi çıkartacağı, hangi şartlarda çıkartacağı, ne kadar doğru olduğu belli değil. Ama ben çekilişi yaparken bir tarafta gözümle de kimin ne yaptığını az çok görebiliyorum. Dolayısıyla aynı hesaptan birden fazla çekilişe katılmayın. Farklı hesaplarla istediğiniz kadar katılabilirsiniz. Tek şartımız e, kanallara abone olmanız arkadaşlar. Birol Karalı kanalına da abone olun ve bu videonun açıklama kısmında açıklama kısmına link koyacağım. Mirocu Can Rüzgar kanalına ulaşacaksınız. Mirocu Can Rüzgar kanalına abone oluyorsunuz. Videosunu mutlaka seyredin. Kuşları çok güzel. Çok güzel arkadaşlar ya. Gözüm gönlüm şenlendi ya. Burada Miro diye satılanlardan içimiz karardı be kardeşim ya. Buradakiler Miro değil Muro. Anlatabiliyor muyum? Görünce siz de anlayacaksınız benim ne demek istediğimi. Gerçekten kardeşimi tebrik ediyorum. İşini severek yapan insan belli oluyor arkadaşlar. İşini severek yapan insan gerçekten belli oluyor. Ee, dediğim gibi e, lütfen Mirocu Mirocu Rüzgar Can kanalına destek olun, abone olun. Diyarbakır'dan kardeşimiz, güzel bir kardeşimiz. Ee, İnşallah birlikte çok güzel yerlere geleceğiz. Birol Karalı kanalına e, reklam veren insanların yeri tabii ki bende bir ayrı, ayrı bir özellikleri var. Çünkü bu anlamda beni tercih ediyorlar ve kanalımız da gerçekten çok güçlü. Buradan bütün, özellikle bütün genç kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Genç kardeşlerim, Birol Karalı kanalını e, çocukların kanalı şeklinde adını çıkartmaya çalışanlar var. Bu doğru değil. Benim sadece çocuk veya genç e, sevenim çok. Dolayısıyla Birol Karalı kanalının gücünü gösterelim herkese. E, lütfen Birol abinize destek olun her anlamda. Dediğim gibi çekilişteki kuşlar güzel. Bir takım sarıkır. Alın, değerlendirin. Üretebilirsiniz. Uçurtabilirsiniz erkeğini mesela. Erkeği genç. Herkese bol şanslar diliyorum. Benlik hiçbir şey yok. Kimse şansına, taline, bahtına küsmesin. De, yani katılmazsanız hiç şansınız olmaz. Çekilişlere katılmazsanız zaten hiç şansınız olmaz. Katılın, en azından şansınızı deneyin. Her yere çıkıyor arkadaşlar çekilişler. İzmir'e çıkıyor, Antep'e çıkıyor, çıkıyor Allah çıkıyor. Siz de dediğim gibi çekilişlere katılın. Kuşlarımızı yemledik. Yağmur yağdı. Halsizler. Yemi de yediler. Şu anda şişik durumdalar. İnşallah çekilişe attığım kuşları beğenirsiniz. Sarıkır sahip olmak isteyip alamayanlar. Şimdi normalde mesela bu sarıkırların arkadaşlar, ona da değineyim hızlıdan. İzmit'te yerinden almaya kalksanız takım üç yüz dört yüz liradan aşağı değil.
Yani kümesinden zaten alamazsınız. Kümesinde adam o fiyatlara vermiyor. Yerinde üç yüz dört yüz liraya vermiyor. Güzel bir kuş. Bak o kışlayacağız diye hafiften onun ayağını incilttik galiba dişinin. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Erkek de bakın orada. Herkese bol şans diyorum. Açıklamadaki linki tıklayın. Mirocu Rüzgar Can kanalına abone olun. Videosunu izleyin. Zaten izleyeceksiniz videosunu, göreceksiniz. Kuşlar sizi e, cezbedecek. İzleyeceksiniz. Gerçek Miro nasıl oluyor? Gerçek Musul Gaga nasıl oluyor? Gerçek Şebap nasıl oluyor? E, Mirocu Can Rüzgar kanalında göreceksiniz inşallah. Ben videoyu seyrederken çok keyifle seyrettim. Uzun süredir o ayarda güzel kuşlar görmüyordum. Herkese bol şanslar. Herkes Allah'a emanet olsun. Yağmur bulutları var. Şu anda İstanbul'dan öte, İstanbul'dan Ağrı e, ilerliyorlar bu tarafa doğru, bu istikamete doğru. Bu istikamet ne tarafı? E, bu istikamet tam manasıyla Sakarya'ya doğru diyeyim. Kocaeli Sakarya istikametine doğru yağmur bulutları ilerliyor şu anda. Kapalı bir hava var. Ara ara yağmur yağıyor, kapanıyor, yağmur yağıyor, kesiliyor. Yorgun bir hava var.